Bir dakika başlıyorum. Öztürk benim girişim uçarak. Dur ben giriş yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bir videoyla daha karşınızdayız. Ben Arda ve bugün size smaç videolarından birini yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi evimdeyim ve şu potaya e, smaç basacağım. Ben de bunu ilk defa yapacağım. Ee, bunu videonun sonunda söyleyeyim. Ee, iyi seyirler dilerim hepinize. üç, iki, bir. Smacı basabildim mi ya? Evet arkadaşlar, herhalde smacı bastım. Ben de bilmiyorum. Tekrarını izleyince ben de göreceğim. Hepinize videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve Facebook sayfamızda e, ziyaret etmeyi unutmayın. E, Facebook sayfamızda hemen verelim adını. Artürk Oyunda. Evet, Artürk Oyunda Face'e yazdığınızda geliyor zaten. Hepinize hepinize benim videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ben sizi çok seviyorum. Görüşürüz.